Yani Ramazan-ı Şerif'teki bu açlık amaç değildir, araçtır. Aslında Cenab-ı Hak bir manayı bizde tahakkuk ettirmek istiyor. Bir manayı bizimle yaşamak, yaşatmak istiyor. Açlık ona bir basamak, ona bir zemin hazırlamak oluyor. Yaptığımız her ibadetin mertebe ve derecatı var dedik ya, makamı var. Bir oruç makamında tutmak var, bir savun makamında var, bir de siyam makamında var. Şimdi Cenab-ı Hak, biz bile kıymetli şeyleri hüsnü istikbal etmek isteriz. O yüzden kayda alırız, ara ara onları izleriz değil mi? O anı ya keşke o günler bir daha geri gelse deriz mesela. O anı yaşamak ve yaşatmak yeniden isteriz. Bu kainatta en kıymetli iki an var. Cenab-ı Hak nazarında en kıymetli an o iki andır. Ve bu alem bu iki an için yaratıldı. Birisi Miraç'ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hakk'ın bütün esma ve hüsnasına ayna olması var. Şimdi kainata bütünüyle bakıldığı zaman bütün isimler bu kainatta görünür ama bütün kainatı bütünüyle okumak çok zordur. Müstakil bakılınca denizlerde başka isimler, dağlarda belirli isimler, yıldızlarda belirli isimler, tam bütün esma var da bütünüyle azami derecede bütün isimler bir mahlukatta yok. Limonda şeker oranı da var ama tarif ederken ekşi deriz. Ekşi ağırdır. Bu alemde de her mahlukatta belirli isimler ön plandadır. Diğerleri onun zilli, gölgesi altındadır. İşte Cenab-ı Hak istedi ki tek bir aynada bütün isimlerimi göstereyim. Miraç da budur. Miracın hakikati de budur, lüzumu da budur. Nuru Muhammed'i, Ruhu Muhammed'i Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın esmasına bütünüyle aynı oldu. İşte o an o kadar kıymetli bir an ki Cenab-ı Hak o anı tekrar ve tekrar yaşatmak istiyor. Neyle yaşatıyor? Namazla. Namaz müminin miracıdır. Biz namaz kılarak, kulun Allah'a en yakın olduğu an secde hali diyoruz ya bak. Namaz kılarak esma-i ilahiyeden payımız büyüyor. En fazla esma namazdayken bizde tecelli ediyor. Nasıl bir nimet, nasıl bir mazhariyet. İşte aynen bunun gibi diğer ikinci an, o da Kur'an'ın nüzül anı. Kur'an'ın nüzül anı o kadar kıymetli bir an ki. Bak, Kur'an bir geceye iniyor, bin aydan hayırlı oluyor. Yani nasıl bir sır. Bir kalbe iniyor, Hz. Muhammed Mustafa oluyor. Evet, Kur'an farklı zamanlarda gelmiştir ama bütünüyle çekirdek olarak bir anda Peygamberimizin kalbine nüzul etmiştir. İşte o an o kadar kıymetli bir an ki Cenab-ı Hak o anı hüsnü istikbal etmek istiyor. Yeniden yeniden yaşatmak istiyor. Bir şey tam elde edilmezse bütün bütün terk etmek caiz değildir. Bu rahmani bir kuraldır. Cenab-ı Hak Efendimiz de bu manayı tahakkuk ettirdi. Bizde de gücümüz yettiği kadarıyla tahakkuk ettirecek. Yani Kur'an'ı Allah Ramazan'da bizim kalbimizmek istiyor. Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy gelmeden önce sevki ilahi olarak mağaraya gitti, insanlardan uzaklaştı, değil mi? Oruç tuttu, riyazet yaptı, hayvaniyet ve cismaniyet noktalarını bitirdi.
Melek pozisyonunu aldı, hazır oldu çünkü Kur'an gelecek. Hazır olmasa Kur'an gelmeyecek. Hazır oldu, kalbi, ruhu, latifeleri kıvama geldi, Kur'an onun kalbine nüzul etti. İşte Cenab-ı Hak o Kur'an'ı bizim de kalbimize nüzul ettirmek istiyor. Hayat içtimaiyenin yoğunluğu, koşturmacalar, maddi meseleler, çoğu defa yarım yamalak bir namazda hayatımız gidiyor. Cenab-ı Hak Ramazan'da bizi böyle biraz bir diyor ki kendine çeki düzen ver diyor. Kur'an gelecek bak. Bir cihette yemeği içmeyi elimizden alıyor. Bırak haramı, helali bile alıyor. Nefis şeytanı da bağlıyor kolaylık olsun diye. Kalp ve ruhunu hazır et, müteveccih tut, Kur'an'ı senin kalbine indireyim. İşte bir insanın Kadir Gecesi o Kur'an'ın kalbine indiği andır. Evet, bir genel Kadir Gecesi var. Bir de her şahsın hususi Kadir Gecesi var. Senin Kadir Gecen o andır. O yüzden mideye oruç tutturmak oruç makamındaki bir ibadettir. Akla, göze, hayale, ağza, değil mi? Ayaklara, diğer latifelere oruç tutturmak savm makamındadır. Savm makamı. Soruyorlar, gıybet orucu bozar mı? Gıybet orucu bozmaz ama savmı bozar. Savm makamında oruç tutmak istiyorsak gıybet edemeyiz. Günaha bakamayız. Bir yudum su içsek oruçluyken bozulur mu orucumuz? Bozulur. Bir kelime gıybet, bir kelime yalan, bir kelime küfür, bir tane günaha nazar bizim savmımızı bozuyor. Atıyorum oruçta 1000 kazanıyorsak savm makamında milyonları kazanıyoruz. Yani o kadar kıymetli ki emin olun gelin şu savm makamında, siyam makamında tutmaya gayret edelim. Oruç nere, siyam nere? Savmda bu. Diğer latifeleri oruç tutturmak. Peki siyam makamı nedir? O en yüksek makamdır. Zordur ama o çok zirvededir onun sevabı. O da kalbe ve ruha oruç tutturmak. Yani oruçla birlikte, savmla birlikte kalbimizi, ruhumuzu da dünyevi şeylerle böyle meşgul etmeden, böyle eli kârda kalbi yarda olmak var ya, şöyle Ramazan'ı böyle Cenab-ı Hak'la geçirmek, Kur'an'la meşgul olmak, mukabele dinlemek, kendimiz okumamız, sohbetlere gitmemiz, bir ay televizyon, gündem, haber, dizi, film hepsini böyle bir elimizi eteğimizi çekip tam böyle o Ramazan ayına müteveccih olursak siyam makamı da bu oluyor. İşte o zaman Kur'an senin kalbine nüzul etmeye başlar. Bazılarına bir damla düşüyor, bazılarına 10 damla, bazılarına 1000 damla, bazılarına tonaj, bazılarına okyanuslar düşüyor. Okyanusun içinde hamsi ağzını açar kapatır, 1 gram su alır ama bir balina ağzını açar kapatır, tonları alır.